Geçiş oyununa hoş geldiniz. Bizim Kupada E grubuyla sizlerle birlikteyiz. Nasılsın Mert?
İyiyim Barış. Bu seride ilk programım bu. Seninle birlikte kadro mühendisliğinde sürekli birlikteyiz ama bu konsepte ilk birlikteliğimiz. Umarım keyifli bir grup konuşması olur. Aynı zamanda Türkiye grubunda birlikte konuşuruz.
Şöyle söyleyeyim. Evet, şöyle söyleyeyim. AB grubunu Mustafa ve ben yapmıştım. Ozan Can Sülüm'le Hakan Gürsan da C ve D grubunu yaptılar. Sağ olsunlar, orada güzel güzel Fransalar, İngiltere'ler, yani en kötü konuştukları takım Polonya'ydı. Bize bıraktıkları grup sağ olsunlar <laughs> Belçika, Romanya, Slovakya ve Ukraynalı E grubu oldu.
Ukrayna
F grubu yine iyi ama bu grup gerçekten turnuvanın en zayıf grubu bence. Ama tabii ki söyleyecek sözlerimiz var, ilginç oyuncular var. Yavaş yavaş başlayalım istersen. Belçika ile başlayalım diye düşünüyorum. Ne dersin?
uygundur. Belçika tabii grubun açık ara favorisi, yani bunu söylemeye bile gerek yok belki. Altın jenerasyon muhabbetleri yıllardır, herhalde 10 senedir dönüyor bu takım üzerinde. Fakat yeterince potansiyeline ulaştı mı yoksa gerçekten aslında biraz fazla mı övülen bir takımdı? Bunun tartışması bir süredir yapılıyor çünkü yani potansiyeline ulaşamayınca insanlar sadece teknik direktör üzerinden bu performans sorgulamayı bırakıp acaba takım da mı çok iyi değildi, biz mi acaba biraz ekstra önem atfettik diyerek düşündüler. O takım içinde
Ben buna katılmıyorum bu arada. Mert, katılmıyorum buna ya. Bence o jenerasyon üzerine düşeni yaptı. Ne yapacaktı ki yani? Dünya üçüncüsü oldu.
yani bu tabii
Yani Avrupa Şampiyonası'nda iki kere çeyrek final oynadı. Mesela üçüncü olduğu sene Brezilya'yı elemişti. Yani küçük de bir ülke Belçika. Bence üzerine düşeni yaptı. Yani zaten çok, yani böyle çok tarihe başarılarla dolu bir futbol ülkesi de değil.
ya muhakkak öyle, fakat yani vaat ettikleriyle gerçekleştirdikleri arasında bir fark olduğu da kesin bence. Ben orada biraz daha başarısız oldukları tarafındayım. Ama bu oyuncu grubundan ziyade sanırım artık dünya futbolunda iyi hocalar milli takım almıyor. Böyle bir gerçek var gibi gözüküyor. O yüzden de bence Roberto Martinez de orada bir nesli harcadı gibi. Ben o tarafa biraz daha yakınım aslında. Tabii ki hani dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları değil ama en azından biraz daha yukarıları zorlayacak bir ekip vardı gibi geliyor bana her zaman. Ama şimdi belki şuna katılırsın, sana da öyle bir pas atayım. Artık biraz daha farklı birkaç tip oyuncu var bence. Başta Jeremy Doku olmak üzere biraz daha böyle set oyununu, set hücumundan ziyade, ki Doku set hücumunda da çok etkili. Yani birebirlerde City'de görüyoruz işte kapanan takımları bile orada hemen bir çizgiye inip çok kıvrak hareketlerle açabiliyor. Aslında bu ezberi de bozan bir oyuncu Doku. Yani sadece açık alan oyuncusu değil. Bunu da gördük City'deki performansıyla. Ama birkaç eklemeyle birlikte bence daha iyi bir takım olabilirler gibi geliyor. Özellikle kanatlarda biraz daha etkili olabilirler mi diye düşünüyorum açıkçası.
Bir kaleden başlayıp Kadroya bakalım istersen. Şimdi o altın jenerasyondan aslında kadroda kalan 3 oyuncu vardı. Biri yıllardır aralarındaki olaylar gündemi belirleyen Belçika futbolunda De Bruyne, Courtois ve Romelu Lukaku'ydu. Ama Courtois teknik direktör Tedesco ile yaşadığı tartışmadan sonra kadrodan çıkarıldı. Kalede Casteels olacak. Casteels'i Wolfsburg'dan tanıdığımız bir kaleci. Fena bir kaleci değil ama tabii Courtois dünyanın en iyi kaleci biriydi. Orada bir eksilme olduğunu söyleyebiliriz. Bir dönem Belçika savunması çok önemli oyunculardan kuruluydu. Şu an o seviyede değil. 37 yaşındaki Vertonghen hala savunmanın bel kemiği. Ve Wout Faes'le oynuyor. Benim çok beğendiğim bir stoper değil. Beklerde de Castagne'nin oynamasını bekliyoruz sağ bekte ve Theate'nin oynamasını bekliyoruz. Orta sahaya geldiğimizde de aslında De Bruyne oynayacak tabii ki takımın yıldızı olarak. Senin de bahsettiğin gibi kanatlarda önemli oyuncular var. Jeremy Doku var, Luka Trossard var. Onların arkasını da mümkün olduğunca savaşçı oyunculardan kurmaya çalışıyorlar. Ve ileride de Romelu Lukaku'yla sahaya çıktıklarını söyleyebiliriz.
Çok iyi bir sezon geçiren Bakayoko var PSV'de Barış.
Evet, PSV.
O da turnuvanın öne çıkan gençlerinden biri olabilir özellikle.
Tielemans var.
Ben de senin gibi düşünüyorum. İlk 11 oynamayabilir belki ama o mutlaka süre alacak.
De Ketelaere var aslında hücum hattında. Atalanta ile Avrupa Ligi'ni kazandılar. Çok da iyi bir performans gösterdi. Openda var. Openda müthiş bir santrafor. Leipzig'te müthiş bir sezon geçirdi. Yani Lukaku'yu özellikle öne geçilen maçlarda gruptan çıktıktan sonra kesebileceğini düşünüyorum. Üst düzey bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Çok ilginç transferler de yapabilir. Ve şunu da belirtelim, yani bizi takip edenler için. Fenerbahçe'de yedek olsa da bence çok iyi bir sezon geçiren Batshuayi de kadroda yer alıyordu genelde ama Avrupa Şampiyonası'na Tedesco götürmedi.
Yani bence hala yer alabilirdi. Tabii burada Openda'nın bile yedek olacak olması ki tam o ikisi birbirine aynı o tip oyuncu değil.
Bence de.
Openda biraz daha hareketli tarzda bir oyuncu.
Değil.
Ama yine de bence de Batshuayi de hatta Mertens bile emekli olmasa şu kadroda yedekte dursa birçok oyuncudan da verimli olabilirdi belki. Ama biraz değişiklik istiyor herhalde Belçika. Ben bunu da anlayabiliyorum. Göbekte bile yani Mangala Onana oynayacakmış gibi duruyor şimdilik. Hani belki
Ya da maçına göre yani orada tabii Tielemans da var ama biraz maçına göre değişecek.
evet.
Axel Witsel'in falan oynayacağını zannetmiyorum artık.
Yani
Zaten stopere dönüştü iyice.
ya Axel Witsel oynarsa stoper oynar. Üçlü oynarsa stoperlerden biri de Witsel olur. Özellikle savunmadan topla çıkarken bence çok işe yarayabilir o.
Üçlü pek oynamayı sevmiyor Tedesco. Yani Martinez üçlü oynatıyordu takımı. Yani kanat oyuncuları da açıkçası üçlü oyunun kanadı olmaya çok elverişli değil. Bek oyuncuları da onun için bence de dörtlüye dönmesi mantıklı. Bu arada şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Domenico Tedesco Almanya'da yaşayan, büyümüş bir İtalyan. İsmi de İtalyanca'da Alman anlamına gelen Tedesco. Karışık oldu.
Tedesco bu arada Schalke'nin hocasıydı Galatasaray'la eşleştiğinde.
Evet.
Orada çok iyi bir performans göstermişti aslında. Schalke'nin son iyi dönemlerinde hocasıydı diyebiliriz. Sonra yokuş aşağı gittiler. Ama ondan sonra kariyerini pek iyi yönettiğini düşünmüyorum. Ben Spartak Moskova'ya gitmek çok doğru bir tercih değildi. Orada biraz hem gözden uzak kaldı hem de yani iyi bir performans da gösteremedi. Yine de Alman futbolu ona bir şans verdi. Leipzig gibi iyi yönetilen bir takımın hocası oldu ama orada da başarı gösteremedi. Ardından da Belçika'nın başına geçti. Belçika'nın ilginç bir takım. Yani ilginç hoca tercihleri var. Milli takım hocası olarak bildiğimiz kişilere yönelmiyor pek.
Evet, yani bilmiyorum, ben en azından Roberto Martinez'in bu futbol romantikleri zamanında Everton'ın hocası iken özellikle güzelleyip güzelleyip durdukları bir hocaydı.
İyiydi Everton'dayken ama. Ben de yakından takip ediyorum. Everton'ın başında iyiydi ama milli takım hocası olacak karakterde biri değil. Yani onun oynattığı o oyun çok çalışarak, çok takımla birlikte olarak oynanacak bir oyun. Belçika gibi zaten yetişmiş bir jenerasyona Martinez'i getirip de oynatılacak şey değil. Tedesco da genç bir hoca ama bence daha pragmatist davranıyor. Şu takımı mümkün olduğunca iyi bir kadro çıkardığını düşünüyorum eldekiler.
Bakacağız. Belçika tabii ki grubun açık ara favorisi. Dediğin gibi eğer kaleci de Courtois olsaydı orada artı bir güç olacaktı. Çünkü savunma hattıyla çok güven veren bir takım değil Belçika. Gol yeme ihtimali her zaman çok yüksek olacak ama öyle bir gruba düştüler ki bu gruptan çok fazla soru işareti olmadan çıkacaklardır diye düşünüyoruz.
Çok iyi kura.
Meunier de sakatlandı. Çok da iyi bir sezon geçirdi Trabzon'da. Keşke böyle olmasaydı. Trabzon için de o da güzel sözler söylemiş bu arada. İyi ki gittim vesaire gibi. Çok iyi bir takım falan demiş. Tabii süre de alınca, bu süreyi de iyi değerlendirince otomatik olarak çok mutlu oldu ama şampiyonaya
Zaten birazcık da Avrupa Şampiyonası'na gitmek için, oynamak için Trabzonspor'a geldi. Oynadı da ama sakatlık tabii onun kariyerinin düşüşe geçmesinin en önemli sebeplerinden biri.
evet, yazık oldu ona da. Belçika büyük ihtimalle bu grupta çok fazla zorlanmayacaktır.
Evet ama çok sonrasında ilerleyeceğini düşünmüyorum. Ben devam edelim. Romanya ile devam edelim istersen. Türkiye Ligi'nden bahsetmişken.
Ya Romanya şu aralar ülkemizde biraz popüler ama nasıl popüler tahmin ediyorsundur. Made in Romania şarkısıyla popüler.
Ben bilmiyorum. İlk defa duydum.
Hakan nasıl bilmiyorsun yani, da dumla dumla da da dumla dumla da diye bir şarkı var ya böyle.
Ne o?
Hakan Çalhanoğlu.
İlk defa senden duydum.
Ya sen İtalya bilen insansın kardeşim. Nasıl Made in Romania'yı bilmiyorsun anlamadım. Yani Inter'in resmen şampiyonluk müziği gibi bir şey oldu.
Evet.
Made in Romania şarkısı. Böyle yok Made in ama onlar o şekilde şarkıyı okuyor.
Made in değil yani.
Made in Romania.
İtalyanlar yazıldığı gibi okuyor tabii. Doğru.
Ondan sonra öyle bir şarkı onunla çok popüler. Onun dışında bizim için ekstra bir popüler. Çünkü senin de bahsetmiş olduğun gibi Süper Lig'de çok fazla Romanyalı futbolcu, hatta hoca bile vardı yakın zamana kadar. Yani çok fazla tanıdık isim var kadroda.
Bunları tabii ki bizim ligimizdeki performansıyla birlikte düşündüğümüz zaman ya bu Romanya nasıl bir takım arkadaş? Hani niye böyle oyuncular? Cicaldau mesela Konyaspor'da ilk 11 oynayamıyor ama Romanya'da ilk 11 oynayacak konuma gelebiliyor. İşte santrforların birisi Ali Betz mesela Kayserispor'da kısa bir dönem oynatmıştı, onu almıştı hoca.
Pek de oynayamamıştı.
Evet, yani çok da iyi oynayamadı. Pek de oynayamadı ama aslında kaliteli, fena olmayan bir adam. Ve Draguş zaten geçen sene ligimizin iyi oyuncularından bir tanesiydi. Morutan sakatlandı, gidemedi.
Morutan çok önemli eksik. Yani önemli bir yaratıcı oyuncuydu Morutan bu takım için. Gerçi kanat rotasyonda yine var birileri ama Morutan bence bu takımın en kaliteli oyuncularından biriydi. Eksikliği hissedilecek.
Evet, onun haricinde tabii şansları nasıl diye düşünürsek ben ilk iki şansını biraz zor görüyorum Romanya'nın. İki tane hazırlık maçı yaptılar kısa zaman önce. İkisini de düşük profilli takımlardan tercih ettiler. Bulgaristan'la ve Liechtenstein'la oynadılar ve her ikisinde de gol atamadılar. Maçlar 0-0 bitti. Gerçekten bu Romanya adına çok kötü bir sinyal Euro öncesi. Tabii ki hazırlık maçları oyuncuları farklı farklı oyuncuları oynatmak için yapılan maçlar.
Ama
Buna hiçbir itirazım yok. Fakat bu skorların da onları bir tedirgin etmiş olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu.
tedirgin ettiğini düşünmüyorum pek.
Yani şu açıdan da bir özgüvenle geliyorlar. Ben de ona değinecektim. Euro 2024 elemelerinde de İsviçre'nin, İsrail'in olduğu bir grupta hiç mağlup olmadan 10 maçta 6 galibiyet 4 beraberlikle bu turnuvaya katıldılar. Onlar için de yani İsviçre tamam çok eskisi gibi belki önemli oyuncularından falan da yoksun ama İsviçre ve İsrail'de yani ortalama üzeri takımlar Avrupa'nın genel tümünü düşündüğümüz zaman. Dolayısıyla bunların hiçbir maçta yenilmemek ve bu gruptan lider çıkmak da onların özgüven kazanması muhakkak sebep olmuştur. Ama bence eksik bir takım Romanya. Kalite açısından biraz eksik bir takım olduğunu düşünüyorum. Bu grupta da ilk iki şansını kolay görmüyorum deyip topu sana atayım.
Ben de şöyle söyleyeyim. 0-0 bitmesi şöyle. Romanya muhtemelen az gol yiyip sıfıra bağlayıp atabilirse bir gol atmaya çalışacak. Grupta da zaten İsviçre ile berabere kaldı deplasmanda ve içeride 1-0 yenerek grubu lider bitirdi. Yani grupta da şöyle söyleyebiliriz. 10 maç oynadı. 2 tanesi Andorra'yla ve 10 maçta 16 gol atabildi aslında. Yani grubundaki takımlar da daha Beyaz Rusya, Kosova gibi düşük kalitede takımlar da var. Yani İsviçre, İsrail dışında da. Ama Romanya bu tip maçlarda zorlanıyor. Kosova'yla yani 4 beraberlik aldı grupta. Bunlardan biri Beyaz Rusya'yla, biri Kosova'yla. Yani zaten şey yapma durumu yok Romanya'nın. Kendinden Düşük kalitedeki takımları ezip geçme durumu yok. Daha çok büyük, kendisinden daha iyi takımları kilitleyip bir gol bulursa kazanma ya da berabere kalmayı oynayan bir takım. Hocaları aslında iyi bir takım kurdu. Kompakt bir takım kurdu. En iyi yaptığı şey o oldu. Kalede Florin Nitsa var. Bizim yakından tanıdığımız iyi bir kaleci aslında. Ve savunmada da Draguşin var. Draguşin sene ortasında Tottenham'a yüklü bir bedelle transfer oldu. O açıdan savunmanın da lideri aslında. Yani söyleyebileceğimiz başka oyuncu da Deniz Draguş da işte ligimizden tanıdığımız, senin de söylediğin gibi önemli bir forvet. Ya kapanan takımlarda Gaziantepspor da öyleydi. Gaziantep FK. Draguş etkili olabilecektir. Bir de Stanciu var. Takımın en yaratıcı oyuncusu. Stanciu da sürekli Türk takımlarıyla adı çıkıyor. Arabistan'a kadar düştü. Belki belli bir yaştan sonra bir Anadolu takımına gelir. Bir de tabii ki Hagi'nin oğlu diye tanıdığımız Yanis Hagi var. İstanbul doğumlu. O da mutlaka süre bulacaktır. Sezonu Alaves'te geçirdi. Bence bahsetmeye değer oyuncular bunlar. Yani kanat oyuncuları da genelde Parma'da oynayan iki tane kanat oyuncusu var. Mihaila ve Denis Man. Denis Man'ın ismi zaman zaman Türk takımlarıyla da geçiyor. Onlar biliyorsun Rumen menajerler seviyor Türkiye oyuncu satmayı. Kadro aslında bu şekilde. Yani çok iyi bir takım değil Romanya ama ben çocukluğumuzdan belki bilmiyorum. Romanya Avrupa Şampiyonası'nda görmekten mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çok da tanıdık yüz var. Kültürü de yakın bize. Renk katacaklardır mutlaka.
Diyerek Ukrayna'ya geçelim istersen. Avrupa'da biliyorsun bir pohpohlama durumu var Ukrayna'yı. Yani bu savaş mevzusundan kaynaklı. Aman üzülmesinler, aman kırılmasınlar, aman her turnuvaya katılsınlar falan gibi böyle bir genel bir tutum var Ukrayna'ya karşı. Bunu hissediyoruz yakından. Onların yanlarında olduğunu göstermeye çalışıyorlar. Ukrayna'da tabii bu bence bu grubun doğal ikincilik adayı olarak gözüküyor. İyi bir yani kadro olarak hani iyi ortalama üzeri bir kadro olduğunu söyleyebiliriz. Bir kere La Liga'nın gol kralı Dovbyk var kadrolarında. Onlar için çok çok önemli bir oyuncu. Bunun haricinde Mudryk var. Chelsea'deki yani çok yüksek bir bedelle kadroya katıldı. Tabii bunun ne kadarı bonservis, ne kadarı başka bir şey onu bilmiyorum. Ama en azından çok yüksek bir bedelle kadroya katıldı ve iyi bir oyuncu olduğu da tabii ki özellikle
Oynuyordu aslında yani. Bu takımın yıldızı diyebiliriz.
tabii bu takımın yıldızlarından bir tanesi. Onun dışında Sigankov yine Girona'da oldukça iyi bir sezon geçirdi. Onu da ayrı bir şekilde söylemek lazım. O da Dinamo Kiev çıkışlı bir oyuncu. Bunun dışında savunmada yine savunmadaki en önemli oyuncusu da Zabarnyi. O da Bournemouth'ta oynayan, Premier Lig'de oldukça güç kazanan bir oyuncu. Kalede Lunin var. Real Madrid'in bu sene kalesini koruyan bir oyuncu. Her mevkide baktığımızda
Trubin de var aslında. Trubin de Benfica'da. O da önemli bir kaleci aslında ama Lunin oynayacaktır tabii yani.
evet, Lunin oynayacaktır. Yani gerçekten her mevkide ortalama üzeri oyuncuları bulunan, hatta neredeyse yıldız pozisyonuna gelen bazı oyuncuları olan kadro açısından eski, yani birkaç sene önceye göre çok daha iyi bir Ukrayna görüyoruz bu turnuvada. Ben de bu grubu yakalamışken de Ukrayna bu grupta ikinci olabileceklerini düşünüyorum açıkçası.
Ben Almanya'ya karşı izledim Ukrayna'yı. İyi savunma yapabilen bir takım. Kontrataklarla da tehdit etmeye çalıştılar ama Daha da turnuvada iyi olacaktır. Almanya'da oynanan bir maç gruptaki bütün maçlardan daha zordu aslında. İyi bir deneme maçıydı. 0-0 berabere de kaldı. İkinci yarı biraz baskı yeselerdi. Orta sahada Zinchenko var. Sol bek olarak görmeye alıştığımız. Onun da ben turnuvada iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Ve tabii ki gözler Artem Dovbyk'in üzerinde olacak. Turnuvadan önce yani Girona'da müthiş bir performans gösterdi. Turnuva sırasında da Atletico Madrid transferi açıklanabilir. Onu da belirtmek isterim. Bu arada ben de gruptaki ikinci maç olan Ukrayna-Slovakya maçına gideceğim. Mustafa Koç'a teşekkür ediyorum. Beni akredite ettirmiş o maça. Ukrayna'yı yakından takip edeceğim yani.
Mustafa Koç oldukça cömert galiba bu konuda.
Tabii tabii.
Parasını da mı ödedi?
Tabii tabii. En güzel konaklama, uçak bileti, business class ayarlamış o şekilde. Ukrayna-Slovakya maçına.
Koç ailesi spor medyasında çoğalmak için çalışıyor diyebiliriz.
Tabii. Tabii tabii. Koç ailesi beni bile şey yaptı. Beni bile görevlendirdi diyeyim.
Tebrik ediyorum Koç ailesini. Temettü dağıtmaya ve bilet dağıtmaya devam ediyorlar diyelim. Ve Slovakya'ya geçelim istersen.
Slovakya'ya geçelim. Slovakya da yani turnuvaya katılan belki de en zayıf kadrolardan biri bence.
Eli yüzü düzgün kim var? İşte Skriniar var bir kere. Yani bayağı bir, evet.
Stoper ikilisi, yani stoperleri iyi aslında. Hancko var Feyenoord'dan. Skriniar var.
Vavro var. Vavro var şeyden, Kopenhag'dan Galatasaray maçında oynamıştı.
Avro var Kopenhag'dan, onu söyleyecek. Evet yakından izledik. Yani geride bekleyen bir takım için iyi bir stoper aslında. Ama yani mesela hala şey var. Pekarik, Kayserispor'dan da hatırlarsın. Sonra Almanya Ligi'nde iyi bir kariyer yaptı ama yani Pekarik yaşı falan da çok ilerledi ama yok alternatifi.
Ya
Orta sahada Laszlo Benes var ve Matuš Bero var. Matuš Bero'yu ben Bochum'dan takip ediyorum. Ya o da beklenen performansı gösterememiş bir oyuncu. Trabzonspor'a da gelmişti. Laszlo Benes de Almanya'da iyi bir kariyer yaptı. Hamburg'da oynuyor ama yani Slovakya'daki pek çok oyuncu beklenen çıkışı yapamamış oyuncular aslında. Tabii orta sahadaki en önemli oyuncu Stanislav Lobotka. Napoli'de forma giyiyor. Şampiyon takımda da oynuyordu.
Duda da önemli bir oyuncu Barış. Ondrej Duda da önemli.
Andrei Duda tabii tabii. Hertha Berlin'de iyi bir performans göstermiş. İtalya'ya gitti. Açıkçası İtalya'daki son performansını yani son performans hakkında bilgim yok ama Hertha Berlin'de iyi bir performans gösteriyordu.
Bu sezon 29 maça ilk 11'de çıkmış. 1 gol 4 asisti var.
Yani
Yani oynayan bir oyuncu en azından o açıdan iyi.
evet. Ya orta sahada yine var birileri. Hücum hattında da Lukas Haraslin var. Galatasaray Sparta Prag maçlarından onu da hatırlayacağız. İyi bir oyuncu bence. Yani o da yine aynısını söyleyeceğim. O da çok büyük bir yıldız olması bekleniyordu ama Sparta Prag'da şu an kariyerinin en iyi döneminde olması gerekirken. Açıkçası onlar dışında da söyleyebileceğim çok fazla oyuncu yok Slovakya'da.
Yani şey olabilirdi ya, bu takım en azından Robert Vittek kadar bir santraforda çıkarmalıydı artık. Yani sanki o yok gibi gözüküyor.
Bir de yani Haraslin dahil bence yeterince iyi kanatları yok. Yani Haraslini de hani Galatasaray'a karşı işte Sparta Prag'da iyi falan diyoruz ama öyle yani bu turnuvalarda da fark yaratabilecek kapasiteye sahip olduğunu düşünmüyorum ben. Hücum hattında bayağı bir eksik olduğunu söyleyebiliriz Slovakya'nın.
Evet, yani Slovakya'da bekleyecek.
Ama ona rağmen şu var Barış, da geçtiğimiz günlerde Slovakya hazırlık maçı yaptı Galler'le ve Galler'i 4-0 yendi yani. O da çok ilginç bir sonuç aslında. Galler tamam yani çok çok iyi bir takım diyemeyiz ama 4-0 da hakikaten çok radikal bir skor olmuş. Hani Galler'in çıktığı kadroya da bakıyorum. Hani gayet de bilindik oyuncularla ciddiye alan çıkmışlar.
Motive olamamışlardır muhtemelen.
Evet, olamamış olabilirler tabii ama yine de 4-0 çok fazla bir skor.
Motive olamamışlar.
Slovakya'yı da bu açıdan tebrik etmek lazım. En azından mutlu mesut geliyorlardır hazırlık maçlarından sonra.
Ya moral olmuştur tabii, yani hırslılardır da, yani sürekli Slovakya Avrupa Şampiyonalarına katılabilen bir takım değil ama turnuvada izleyeceğiz. Ben bir de Leo Sauer'i söylemek istiyorum. Feyenoord'da forma giyen genç bir oyuncu Leo Sauer'i de belki forma şansı bulabilir bu yoklukta. Grupla ilgili tahminin nedir? En son onu da söyleyip kapatalım.
Ben Belçika 1, Ukrayna 2 diyorum. Romanya, Slovakya arasında geçecek olan maçta da üçüncülük, dördüncülüğün belirleneceğini düşünüyorum. Romanya'yı 3 diyeyim, Slovakya'yı 4.
Belçika 9 puanla bu grubu bitirecektir. Diğer takımların da aralarında alacağı skorlar. Her skora açık. Ukrayna bir adım önde ama tabii ki birbirine yakın takımlar. Yani Slovakya'da, Romanya'da iyi kapanan takımlar. Açamayabilir Ukrayna. Göreceğiz. Bu grubu da bu şekilde tamamlayalım istersen.
Valla ben Ukrayna'dan beklentim yüksek. İkinciliğini garanti olduğunu düşünüyorum. Eğer Belçika ile arasındaki maçta bir çelme takarsa da sürpriz bir birincilik de elde edebilir.
Kapatalım istersen yavaş yavaş. Ağzına sağlık.
Kapatalım. Grup şeyin en kötü grubunu konuştuk herhalde. Daha kötüsü var mı bu gruptan?
En fazla bu kadar konuşulur.
Yoktur.
Bu grupta zaten konuşulacak başka bir şey yok. Güzel güzel <laughs> yani konuştuk mümkün olduğunca.
Evet.
<laughs> F grubunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.